Dosyadan herkese merhaba. Bu hafta bağımlılık tedavisi üzerine konuşacağız. Sorularımızı Hasan Bayraktar'a yöneltiyoruz. Yanıtları dinlemek üzere iyi seyirler dileriz.
Ben Hasan Bayraktar. Bugün bağımlılıklar üzerine konuşacağız. Her türlü bağımlılıklar üzerine. Ben 65 yaşındayım. İstanbul Fatih doğumluyum. Kendim uyuşturucu hariç bütün bağımlılıklarım vardı. Sigara, alkol, kumar. Bıraktım hepsini. Yeşilay'a gittim. Onlar da sokakta fazla olamadığı için kendim bu Mavi Ay Derneği'ni kurdum. Mavi Ay sigara, alkol, kumar, uyuşturucu, teknoloji bağımlı şiddet ve obeziteyle Mücadele Derneği Genel Başkanıyım. Bunlar buradaki bağımlılıklar hep birbirlerine ilişkisi var yani. Onun için buradan şu bağımlılıklardan inanın günde 500 ila 1000 kişi ölüyor. Depremlerde falan görüyoruz rakamlar büyük sellerde. Ama her gün akşam 12 olunca en azı 500, 600, 700 kişi ölüyor bağımlılıklardan dolayı. Onun sonrasını anlatmak isterim şimdi. Evet. Bağımlılık, hocalarımız yanlış anlamasın, profesörlerimiz falan ama bağımlılık nedir diye onlara sorarsak onlar hemen rakamlara girer, çıkamazlar işin içinde. Halbuki biz Mavi Ay olarak bağımlılık şudur. Bir zaman gelip vücut onu istiyorsa bağımlısın. Yani her akşam bir tek sigara ne olur demeyin. Bir tek her akşam 11'de bir sigara içiyorum ve yatıyorum dersen sigara bağımlısın. Her hafta sonu yarım şişe alkol alıyorsan alkol bağımlısın. Her çekilişte 9 günde bir, 10 günde bir şans oyunları kuponu alıyorsunuz. Kumar bağımlısınız gibi böyle bir serüveni var yani. Her zaman bir zaman gelip vücut onu istiyorsa bağımlısınız. Bağımlılık meraktan, üzüntüden, arkadaş çevresinden. Bir de biz semt kültürüyle büyüdük. Abileri kötü örnek aldık. Onlar sigara içiyordu. Ben de büyüyeceğim adam olmak için sigara içmek, alkol içmek, uyuşturucu içmek gibi bir şey var sanki. Uyuşturucu hariç biz de onları maalesef yaptık. Abi olmak için, büyümek için. Onun için kötü örneklerden dolayı bu şekilde başladı. Gençler dikkat etmesi gereken şu.
En yakın arkadaşına dikkat etmeli. Tamam, bu bir güvensizlik anlamında olmasın ama arkadaşına çok dikkat edecek. Mesela oldu arkadaşın uyuşturucu bağımlısı olduğunu bilmiyor ama şüpheleniyor. O arkadaşından uzak dursun. Babasına söylesin, onun babasına söylesin ki bir an evvel çemetenlerle falan o çocuğu kurtarabilirim. Ama ben güveniyorum kendime, bana bir şey yapamaz o, ben onu kurtarırım değil. Çok kötü bir hastalıktır bu. Onun için gençler arkadaşına dikkat edecek. Birinci, kesinlikle. Ailelere şöyle, 10 yaşına düşmüş uyuşturucu bağımlısı, sigara, alkol. Ne yapması lazım anne? Bir, ilk basiti 10-17 yaş arasındaki çocuğu olan anneye, babaya sesleniyoruz. Çocuğunun arkadaşını, okul arkadaşını veya mahalle arkadaşını, sık görüştüğü arkadaşını senede 2 kere evine çağıracaksın, yemek yedireceksin. Onu bir inceleyeceksin gizliden yani. Bunda böyle bir özellikleri var mı diye. Annesini tanıyacaksın. Bunlarda böyle bir genetik faktör var mı diye. Babası babasını tanıyacak. Yani bu 17 yaşına kadar. Ondan sonra evvelallah ya içiyordur ya içmiyordur. O çocuğa bir şey olmaz yani. Büyük bir ihtimalle olmaz. Yani onun için çocuğu eve çağıracaksın, bakacaksın. Bir de anneler bakacak. Bir kere şunu yapmayacak. Bana bir şey olmaz. Benim çocuğuma da bir şey olmaz. Ben her şeyini veriyorum onun. Ona hiçbir şey olmaz. Ben fakir çocuğu değil ki o başkalarına özensin falan gibi en büyük tehlike orada. Onun için çocuğa aşırı kendine güvenmeyecek. Ne yapacak? Yani çocuk en önemlisi yani 10 lira 20 lira açlığı var. Hepsi önemli de 10 lira 20 lira açlığını bir anda 50 liraya 60 liraya çıkarmış, aman dikkat diyecek. Çocuğun gözleri kırmızıysa aman dikkat diyecek. Çocuk Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma arkadaşı var. Onları bırakmış, başka bir gruba geçmiş. Aman dikkat diyecek. Ve bunlar yan yana gelince bir pedagoga gidecek. Direkt çocuğa da müdahale etmeyecek. Çok sıkarsan çocuğu kaçar. Çok da yumuşak bırakırsan yine zararlı olur. Onun için çocuğu iyi bir analizini yapacaksın. Onu hissettirmeden takip edeceksin. Yani yok saç telinden uyuşturucu falan değil. İlk başta bunlarla yaptığınız zaman Bir pedagoga danışaraktan ben nasıl davranayım? Çocuğumda böyle bir belirtiler var. Bu tabii hemen uyuşturucu içiyor anlamına gelmeyebilir. Ama siz gene o yönde meraklanıp o yönde çocuğunuzu doktora gidip siz gideceksiniz psikoloğa. Çocuğunuzu bir yere getirmeyin. Hemen kısa tabii bunlar. Ondan sonra da çocuğunuzu gerekirse o yaşta hastaneye razı edebilirsin. Ama 20 yaşından sonra veya bağımlı olduktan sonra mümkün değil. Vallahi bağımlılıktan kurtulmak, sakın kimse yanlış anlamasın, amatemler falan. 10 binde bir, 20 binde bir kurtulma şansı var. Amatem'den bahsediyorum. Rakamlar bu kadar kötü. Yani biz Mavi Ay olarak bu amatemleri de kapattırmayı hedefliyoruz. Yani her okula bir sınıf açarak falan, her bakanlıkta bu konuyu ele alarak, çünkü geleceğimiz çok kötü durumda. 10 yaş altına inmiş bağımlılık. Onun için bireyler kendine güvenecek. Diyecek ki ben hastayım, ben bu hatayı yaptım, doktora gideyim. Diyecek mi? Demiyor. İnanın demiyor. Anne baba zoruyla gidiyorlar. Ondan sonra tekrar başlıyorlar. Olmuyor. Yani bu işin tek kurtuluşu var bağımlılığın, hiç başlamamak. Bağımlılık tedavileri, onlar tabii teknik konu, amatemlerin işi. Kişiye göre değişebiliyor. Yani ben mesela alkol bağımlısıydım. Kendim hemen içmeyeceğim dedim. 10-15 gün kendi kendine mücadele ettim, kazandım. Ama bazıları dünyanın parasını verip hastanelerde kurtuldu. Onun için bu bir teknik konu, onu bilemem yani. Onun için doktorlar bilir onu. Bağımlılıktan kurtulur. Var, çok örnekleri de var. Ama inanın kendine güvenli gelecek çocuğun. Ben bu işi bırakacağım diyecek. Ben hayata dönüyorum diyecek. Kendisini çok önemli hissedecek. Böyle duygularla yaklaşacak ve tedavide olacak, öyle kurtulur. Yoksa ben gideyim, ben birçok kişiyi getirdim hastaneye, tedavi ettirdim. Bana öbürü diyor ki abi sen bunu tedavi ettirdin ama diyor bu niye gitti biliyor musun diyor. Kanını temizletti. 20 lira 30 lira vereceğine uyuşturucuya 10 lirayla kafayı bulsun diye diyor. Böyle bir de yakıştırma mıdır, onun kıskanç mıdır? Çünkü birçok bağımlı kendi birbirlerine kızarlar, şey yaparlar. Yani böyle bir durum da var. Onun için kendileri zor bir dönem yani. Hiç başlamamaları için bütün işi devlete diyoruz ki çematem, çematem, çematem. Bunu yaygınlaştırıp böyle bir şey var. Hemen buna çocukken müdahale etmek. Büyüdükten sonra inanın dairemi sattım diyor kadın.
Yatağımı yorganımı sattım diyor. Yani yatacak yerim yok diyor. Başka şehirlere gidiyor çocuk. Onun için çok zor. Hep bütün iş ilk başta bunu yakalamak. Yoksa devletin güzel 191 bağımlılıkla mücadele hattı var. Arayın, psikologlar çıkıyor 20 dakika size 25 dakika konuşabiliyor. Güzel, Allah razı olsun ama onun karşılığı sokakta yok. O hastada yok, o uyuşturucu bağımlısında yok o. Çok güzel konuşma. Konuşma hiçbir çözüm değil yani. Evet. Bağımlılıktan başlayan çok var maalesef. Bunu üzüntüyle söylüyorum. Kurtulup, tedavi olup başlayan çok var. Onun içinde ne bileyim böyle ömür boyu bu bağımlılıkla mücadele etmek lazım. En azından kendi bizim gibi derneklere girerek bir başkalarına müdahale etmek, başkalarını kurtarma adına gelirse bu sefer daha sorumlu bir insan oluyor ve kurtuluyor. Bana mesela birkaç uyuşturucu bağımlısı geldi, çocuklara bir şeyler anlattı falan. Kendine bir özgüven geldi. Ama ben sigara bağımlısıyım, ara sıra giriyor beynime zık diye. Bağımlılıktan kurtulmuyor. Ömür boyunca onunla yaşayacaksınız. Ben kurtuldum, kenara çekil yok. Hele hele uyuşturucu bağımlılığını bilmiyorum. Hiç olmadım. Böyle bir tedavi sürecim de yok. Onları doktorlar bilir. Ama zor bir şey yani. O zoru da o kişi kendi başaracak. Annesinin, babasının, doktorun yapacağı iş değil. Kendi ben kurtuldum, bu güzel hayata döndüm diye onun için ömür boyu ve çok dikkat edecek. O arkadaş grubunu kesinlikle terk edecek. Terk etmezse yine bir yerden başlar yani. Mavi Ay Derneği, sigara, alkol, uyuşturucu, kumar, teknoloji bağımlılığı, şiddet ve obeziteyle mücadele derneği. Biz Fatih Balat'ta kurulduk. Mavi Ay Hasan Bayraktar YouTube kanalımıza bakarsanız biz böyle sokağa dair denizde 3 çocuk görüyoruz. Çocuklara hemen sigara diyoruz, onlar hayır diyor, alkol diyoruz, hayır. Bütün mesele çocukların aklına bir şeyi sokabilmek. Sevgili izleyenler, ülkemizde ortalama bağımlılıktan her gün 500 ila 1000 kişi arasında ölmektedir. 50'li yıllarda stetoskopla doktorlar gazete ilanlarında sigara içmek yararlıdır dediler ve bunların reklamlarına çıktılar, para kazandılar. Hem doktorluktan hastayı tedavi ederek hem o reklama çıkarak stetoskoplu boynunda ve doktor 50'li yıllarda sigara içmek vücuda yararlıdır dedi. Düşünebiliyor musunuz? O Türkiye'den çok kötü örnekler var. Peki ne yapmamız lazım? Bizim bir kamu bildirimiz var.
Mavi Ay kamu bildirisi. Bir, bağımlılıklarla mücadele eden bakanlık kurulması. Devlet bakanlık kuracak. Bakacak, diyecek ki sigaradan, alkolden, kumardan şu kadar para kazanıyorum. Bu tarafta da termografiden şurada burada giderim var diyecek. Bunun arz talep makine şeyini bakanlık yapacak. Ve her okula bir bağımlılık sınıfı açılması lazım. Devlet kurumlarında, askeriyelerdeki gibi. Bir iş yerinde 10 kişi varsa, mesela burada diyelim 10 kişi var üzeri, bir bağımlılık temsilcisi olmalı. Bu biliyorsunuz teknoloji bağımlılığı da, şiddet bağımlılığı da olmalı. Sigara, alkol, kumar bir çatı altında satılmalı. Yani kadın gelip oradan ekmek alırken alkol orada satılmamalı. Hepsi kumarda, alkolde, hepsi bir yerde satılmalı. Çocuklar mesela mecbur alacak, kumar kuponlarını amca şunu da yatırır mısın diyor. Onlar bir yerde olmamalı. Çocuklara yasakçılık değil, bir yerde satılmalı. Çocuklardan uzak durması lazım bu bağımlılıkların. Kumar reklamları kalkmalı. Dizi filmlerde, tiyatrolarda tam tersi. Şimdi sigarayı, alkolü öven diziler var. Onların tam tersini devlet yaptırmalı. Mavi Ay gibi toplum Mavi Ay gibi derneklere yönlendirilmeli. İmamlarımız başta Cuma günü bu konuyu ele almalı. Sağlık çalışanları işe alınırken sigara içmeyenler tarafından tercih edilmeli. Yani buraya bir kişi alınacak, iki kişi başvurmuş, biri sigara içiyor, biri içmiyor. Bilgisi de diyelim ikisinin aynı, sigara içmeyeni tercih edeceksin. Kamu spotlarında Mavi Ay çalışmalarına yer verilmesi lazım. Çünkü gerçekten çok güzel sunumlarımız var. Bir de çocukların gittiği yerler denetlenmeli. İnanın kafelerde, üst katlarda çocuklar ders çalışma adı altında genç torbacılar onlara ders çalıştırayım derken uyuşturucuya, hapları alıştırıyorlar. Her yerde panolar asılmalı okullarda. Belediyeler bir sporcuya 100 milyon vermemeleri, bütün gençlik için bu parayı harcamalı. Nikah işlemleri sırasında bu konu ele alınmalı ve şiddet, öfke kontrolü anlatılmalı. Çocuk parklarında sigara içilmez tabelaları asılmalı. Hıfzıssıhha kararıyla okul önlerindeki sokaklarda birçok örnekleri var olduğu için söylüyorum. Sigara içilmez tabelası konmalı ve en, en önemlisi de seçimler yaklaşıyor. Siyasi partiler tüzüklerine bağımlılıklarla ilgili mücadeleyi koymalı. Yoksa ben sana oy vermem demeli vatandaş. Çünkü geleceğimiz, çocuklarımız için bunun yapılması lazım. Teşekkür ederim. Bağımlılıklarla ilgili bir yaşanmışlıklarla bir şeyler anlatmak istiyorum.
Bizi çocukken sigara sakızları vardı. Maalesef bunlar da etkiledi. Büyük abiler kötü örnek oldu bunları. Ve genç annelere diyoruz ki sigara böreği demeyelim, kalem böreği diyelim. Çocuklar sigara sözünü unutsun. Ve anneler marketlerden sigara yazan böreklerden almayın, şikayet edin. Babalara diyoruz ki yine alkol, kaçak alkol ölüm getiriyor, körlük getiriyor. Kaçak alkol kullanmayın. Hiçbir alkol kullanmayın da kaçağına sakın kullanmayın. Kaçak sigaraya da polisimize, askerimize kurşun olarak geri dönmektedir. Maçları bahane edip meyhanelere gitmeyelim ve çocuklara bakkaldan alkol, sigara aldırmayalım. Çocuklara kumar kuponları verip bayilere göndermeyelim. Bu da bir Mavi Ay'ın ve benim bir yaşanmışlığım olsun. Teşekkür ederim.
Bağımlılık tedavisi ile ilgili bütün sorularımızı yanıtlayan Hasan Bayraktar'a yanıtları için teşekkür ederiz. Bu haftalık yayınımızın sonuna geldik. Haftaya yeniden karşınızda olmak üzere, hoşçakalın.